Merhaba arkadaşlar. Bu videomda e, Windows Phone uygulama geliştirirken projelerinizde nasıl ses dosyalarını kullanacağınızı, nasıl e, ses yürüteceğinizi e, anlatacağım. Hemen başlayalım. New Project diyorum arkadaşlar. Windows Phone Application. Adını değiştirmiyorum. Kalsın öyle. <clears throat> Şimdi öncelikle projemize bir tane M P üç müziğimizi atalım arkadaşlar. Solution Explorer'da projeme sağ tıklayıp Add bir tane item ekleyeceğim. Müziğim neredeydi? Evet, müziğimi projeme ekledim arkadaşlar. Bir tane komponentlerden e, media element ekleyeceğim. Şöyle bir media element, adına da adına da media element dedim. Bir tane buton ve bir tane daha buton ekliyorum. Bunlardan biri oynat, diğeri de durdur butonu olsun. Ee, bunun adına B T N oynat, bunun adına da B T N durdur diyelim arkadaşlar. Şimdi B T N oynat butonumuza gelelim. Şuradaki müziği durduruyorum. Evet. Şimdi media element nokta source diyorum. Yani media element komponentimizin e, dosyası nere olacak? Bunun için bir U R I vereceğiz. New U R I e, dosyamız, müziğimiz sound nokta M P üç. E, burada müzik dosyamızı veriyoruz. U R I kind U R I kind nokta relative or absolute diyorum ve bu kadar basit arkadaşlar. Ee, şimdi oynat butonumuz ve buna diyeceğim ki media element nokta play ve diğer butonumuz durdur butonu. Buna da diyeceğim ki media element nokta stop diyeceğim. Şimdi bir çalıştırıp bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, projemiz geldi. Oynata basalım. Oynata bastığımızda e, müziğimizin çalması gerekecek. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi müziğimiz çalıyor. Durdur butonunda ise durduracak. Evet. Bu şekilde ses dosyalarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ya da ben direkt şöyle projemin bakalım, yapalım bir. Şöyle de yapabilirdik. Oyunlarınız olabilir, e, veya uygulamanıza göre müzikler kullanabilirsiniz. E, uygun bir şekilde programınız açılır açılmaz da müziklerinizi, ses dosyalarınızı oynatabilirsiniz arkadaşlar. E, yine butona basıldığında işte şu ses çıksın gibi, e, etkiler de yapabilirsiniz. Yani butonlarınızda, e, herhangi bir, e, klik sesi gibi bir, e, durumda söz konusu olabilir arkadaşlar. Hayal gücünüze kalmış artık.